Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Ali Durmaz. Mali İşler kanalında Mali Gurbette isimli serinin ilk videosuyla karşınızdayım. Peki bugün neredeyim diye soracak olursanız, mandalina kokulu sokakları, taş evleri ve o müthiş Arnavut kaldırımlarıyla ünlü meşhur İzmir'in Sığacık'ındayım.
Sığacık Kalesi 1521-1522 yıllarında Rodos Seferi'ne hazırlık olması amacıyla Kanuni Sultan Süleyman'ın emri üzerine donanma komutanı Parlak Mustafa Paşa tarafından inşa edilmiştir. Yapı bir dış kale, bir de koğuş tabir edilen askerlerin günlük hayatını ve eğitimini geçirdiği iç kaleden oluşmaktadır. Yani bugün bu gördüğümüz evlerde Osmanlı askerleri günlük yaşamını sürdürmekteydi. O dönemde meskun bir yer olan Sığacık, kalenin inşaatıyla birlikte hububat ve kuru meyve ticareti açısından önemli bir liman haline gelmiştir. Sığacık Kalesi belli bir yerleşim yerini savunmaktan çok bir deniz üssü olarak hizmet vermiş, daha sonraları gümrük kontrol merkezi olarak kullanılmıştır. İçeriye adım attığınız anda cumbalı ve kendine ait minik bahçesi olan evler sizi zamansal anlamda geri götürüyor. Kafanızı çevirip baktığınız her yerde farklı bir detay, bir güzellik görüyorsunuz. Her şey kendine özgü, her şey sanki Sığacık'a özel. Zira burada gördüğünüz her şey sadece burada var. Evet, cumbalı ev İstanbul'da da var. Arnavut kaldırımları da birçok yerde görebiliriz ancak Sığacık'ın cumbalı evi, Sığacık'ın Arnavut kaldırımı bambaşka bir göz zevki veriyor. Kale içinde bulunan sağlı sollu her dükkan, el emeği, göz nuru ürünler satılıyor. Citta Slow kentlerinin bir özelliği olan yerel üretime Sığacık'ta kadınlar çok net şekilde ayak uydurmuşlar. Her tezgahta bir kadını görmek mümkün. Tezgahın önünde yoksa bile tezgah arkasındaki süreçte yer aldıklarını tahmin etmek çok zor olmuyor bizim için. Zira satılan ürünlerin neredeyse %80'i ince el işçiliği ve kadın hamaratı gerektiriyor. Bunu görmek bizim için oldukça mutluluk verici.
Türkiye'nin ilk Citta Slow ünvanını alan yerleşim yeri Sığacık'tır. Peki nedir bu Citta Slow derseniz, İtalyancadan gelen Citta şehir, İngilizceden gelen slow ise yavaş demektir. Citta Slow hareketi 1986 yılında Roma'da fast food çılgınlığına karşı çıkan geleneksel ve yerel yemek yeme biçimlerini, yerel ekosistemlerini korumak, özelliklerini korumaya amaç edinen bir oluşum olarak ortaya çıkmıştır. Citta Slow kentleri yerel üretimi desteklemekle birlikte yöresel anlamda kültürel erozyonun önüne geçmeyi hedeflemektedir. İşte Sığacık'ta olan şey de tam da bu. Yürüdüğünüz Arnavut kaldırımları, gezdiğiniz sokaklar, restoranlar, evler, esnafın müşteriye karşı tutumu, insanların size karşı bakış açısı, say say bitiremeyeceğiniz birçok şey Sığacık'ta. Özetle anneannenizin evi sıcaklığında bir kent. Kalabalık şehirlerin o bunaltıcı havası, bitmek bilmeyen sürekli bir yerlere yetişme telaşı, bu telaş içinde kaybolup giden zamanınızı size hatırlatan bu kent adeta sizi meditasyona sokuyor. Bir klişe vardır yani, emekli olunca bir Ege kasabasına yerleşip torunlarımla vakit geçirip toprakla uğraşmak, kendimi dinlemek istiyorum diye. İşte tam da bu söylemin karşılığı gibi Sığacık. Zira son dönemde özellikle hizmet sektörüne mensup insanların çokça tercih ettiği bir yer haline gelmiş. Kale içinden çıktıktan sonra birçok yeni yapılmış villa ve bina görüyorsunuz. İnşaatı devam eden binaları saymadık bile. Sayamadık bile. Kapitalizmin dayattıklarından mı kaçıp geliyorlar? Yoksa burada yeni bir kapitalist düzen mi oluşturmak istiyorlar? Bunu da ilerleyen dönemde görmüş olacağız. Sığacık'ın Citta Slow ünvanını hak etmesinde şüphesiz ki yerli tohum kullanımı ve yerli tarımsal ürünlerin piyasada olduğu gibi katkı maddesi kullanılmadan sürülmesi çok büyük etken.
Kentin en büyük tarım gelirleri arasında mandalina, zeytin, zeytinyağı, üzüm, enginar, kekik, defne ve adaçayı yer almaktadır. Her yıl Kasım-Aralık aylarında düzenlenen mandalina festivallerinde mandalina ile yapılan çeşitli yiyecekler adeta podyuma çıkıyor desek çok da abartmış olmayız. Onlarca çeşit mandalinalı yiyecek bu festivalde en iyi mandalinalı yiyecek yarışması da yer alıyor. Ayrıca yerel üreticiyi desteklemek amacıyla Seferihisar Belediyesi bünyesinde yer alan projede jeotermal enerji kullanılarak mandalina ve defne yaprağını kurutarak piyasaya sürülüyor. Projede kullanılan mandalinalar ise düşük kalite olduğu için israfın önüne geçiliyor. Sığacık'ın bir diğer ekonomik geliri ise sahil kentlerinin değişmezi balıkçılık. Balık tutma yasağının olmadığı dönemlerde neredeyse her saat balık bulmak mümkün, hem de taptaze. Sığacık'ta levrek, çipura, mercan, barbunya, istakoz, böcek, karagöz, kupes, sinavrit, orfos, iskarmoz, ahtapot, kalamar hepsi var. İster kıyıdan oltayla avlanın, ister tekne kiralayıp denizde orta su veya dip suyunda avlanın. Kentte bulunan balık pazarı ise sabah saatlerinde özellikle çok kalabalık oluyor. Zira Sığacık'ın İzmir'e yakın olan konumu oradan gelen tüccarların da uğrak noktası konumunda. Biz de Sığacık'a gelmişken bir balık yiyelim dedik. Hem günün yorgunluğunu atarız hem de havalar oldukça sıcak.
Evet, Mali Gurbette serisinin ilk videosunda Sığacık'taydık. Siz de Sığacık'ı beğendiyseniz, bizim gittiğimiz, gördüğümüz yerleri siz de sevdiyseniz videoyu beğenmeyi, bize abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.